Avrupa Putin'in tehditlerinden ve e, vanayı daha da açmam demesinden sonra değişik yöntemlere başvuruyor. Bu kışı nasıl geçireceğizin derdine düştüler. Çok haklı bir dert. Çünkü bu kış Avrupa donacak diye alenen söyledi Putin. Ee, söylemeye de devam ediyor. Sürekli el yükseltiyor üstelik. Efendim elektrik kesintileri, milletvekilleri battaniyeye sarılıp e, toplantılar yapıyor. Aklınıza gelebilecek yani dünya iki bin yirmi ikideyken olur mu yahu diyeceğimiz çok fazla şey yaşanıyor. Peki nasıl yöntemler üstünde duruluyor? Mesela bakın birini söyleyeyim. Hız sınırı düşürülecek. Tren seferleri azaltılacak. Uymayanlara hapis cezası teklifi geliyor. Bu arada artan gaz maliyeti nedeniyle iflas haberleri de gün yüzüne çıkmaya başladı Avrupa'da.
Rusya'nın doğalgaz akışını kestiği Avrupa'da enerji krizi büyüyor. İsviçre'de enerji tüketimini azaltmak için otoyollarda hız sınırının düşürülmesi önerildi. Teklif muhalefetteki Yeşil Parti'nin başkanı Balthasar Glättli'den geldi. Glättli, otoyollarda azami hız sınırının saatte yüz yirmi kilometreden seksene düşürülmesi teklifini hükümete iletti. İsviçre evlerin ısı seviyesini on dokuz, sıcak su seviyesini ise altmış dereceyle sınırlandıracak. Tasarruf tedbirlerini uygulamayanların hapis cezasına çarptırılması da gündemde. Fransa'da ise hükümet enerji tasarrufu için tren seferlerini azaltmayı planlıyor. Ülkede geçici elektrik kesintileri de olabilir. Her gün binlerce turistin ziyaret ettiği Eyfel Kulesi de enerji tasarrufu için artık erken kararıyor. Fransa'da ayrıca hane sıcaklıklarının maksimum on dokuz derecede tutulması tartışılıyor. Başbakan Elisabeth Borne, vatandaşa örnek olma girişimini başlattı. Borne ve kabine üyeleri enerji tasarrufu farkındalığını artırmak için mont ve kazaklarla toplantı yaptı. Almanya'da kamu binaları, heykeller, anıtlar ve tabelaların ışıklarını akşam ondan itibaren kapatma kararı aldı. Ayrıca hastaneler dışındaki kamu binaları on dokuz derecenin üzerinde ısıtılmayacak. İtalya ise cep yakan faturalar nedeniyle elektriksiz günlere geri döndü. Bazı restoranlar ışıkları söndürüp mum yakmaya başladı. Hollanda'da hizmet veren bir alüminyum fabrikası artan enerji maliyetleri nedeniyle üretimini durdurdu. Almanya'da iki, İspanya'da da bir çelik fabrikası fırınlarını kapatmayı planlıyor. Almanya'da ayrıca tuvalet kağıdı üreten bir şirket de iflas bayrağını çekti.
Mersin'de terör örgütü P K K K C K'ya yönelik düzenlenen operasyonda dokuz şüpheli gözaltına alındı. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri terör örgütü P K K propagandası yaptıkları ile sürülen on şüpheli için çalışma başlattı. Savcılığın şüpheliler hakkında yakalama kararı çıkarmasının ardından T E M ekipleri operasyon için hızlıca harekete geçti. Özel harekat polislerince ve desteğiyle on adrese eş zamanlı baskın yapıldı. Adreslerde yapılan aramalarda örgütü temsil eden bez parçaları ve toplatma kararı olan dergi ve kitaplar ele geçirildi. Hakkında yakalama kararı bulunan dokuz şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler ifade işlemleri için emniyete götürüldü. Bir şüphelinin yakalanması için çalışmalar sürüyor.